Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım. Sizlere bahsettiğim gibi bugün öğrendiğim kadarıyla bir tane çiçekçi bacımız var. Biliyorsunuz, anlatmıştım çiçekçi bacıyı. Çiçekçi bacı durma adını değiştirdiği için mecbur onun adını değiştirmek zorunda kaldım. Her fırsatta adını değiştiriyor. Evet, şimdi de Leyla Bacı oldu. Evet, bizimkisi Leyla Bacı. Maalesef Leyla Bacı'ya da bugün üzüldüm. Gerçekten. Leyla Bacı'ya söylenen şeyler, yazılan şeyler, kötü şeyler yazmışlar. Sanırım Leyla Bacımız Alevi soyundan geliyormuş. Sonra ona bir takım iftiralar canlıda mı söylemişler, yazmışlar mı, videoda mı söylemişler? Onu tam anlayamadım ama Leyla bacımızın anlattığına göre ona bir takım hakaretler etmişler. Sadece bu Leyla bacıya değil, gerçekten bu bütün Alevi vatandaşlarımıza yapılan bir hakaret bu. E, canlar, ben bir Sünni olarak gerçekten bu yapılan Alevilere bu yapılan hakarete gerçekten çok üzüldüm. Böyle olmaması lazım. E, Aleviler de Müslüman, Sünniler de Müslüman, Lazı da Müslüman, Kürdü de Müslüman, Çerkezi, Boşnağı, Arnavut'u, hepsi hepsi. Romanlar dahi Müslüman. Herkes Müslüman. Daha aklıma gelmeyen. Hani ne diyeyim, Zazası, Kürtlerin de Zaza var, bilmem ne var. Tam onları da bilemiyorum şeylerine. Hani Arabı, Boşna, Çerkezi, bak aklıma gelmeyen tarihçi. Hepimiz Müslüman sonuçta. Yani bu Leyla Bacı'ya demişler ki akşam mumu nerede söndürdün? Sabah da gidip nerede diktirdin demişler. Bu nasıl kelime? Yani bu bir insana, bir Müslüman ağzına bu yakışmaz ya. Bu ne biçim? Yani bu ne biçim kelime? Gerçekten bu ne biçim kelime? Artık insanlıktan çıkmışız. O kadar kötü olmuştuk ki, o kadar ahlaksız olmuştuk ki. Yani karşı tarafta Yani bir YouTuber arkadaşınız Alevi diye ona bu yakıştırmayı yapamazsınız. Bütün Alevilere yapılan bir iftira. Gerçekten Aleviler de Müslüman. Benim damadım Alevi, Alevi ama onlar gerçekten bizim gibi Müslümanlar gibi yaşıyorlar. Aynı bizim gibiler. Örf adetleri aynı. Hiçbir fark yok. Gerçekten onlar da cumasına gidiyorlar. Ondan sonra arzu eden orucunu tutuyor. Biliyorsunuz şimdi kimse oruç tutmuyor zaten. Sadece Aleviler değil, Sünniler de oruç tutmuyor. Onlar da tutuyor. Ya Hasan Hüseyin kim Allah aşkına ya? Hasan Hüseyin peygamberimizin torunu ya. Onlar da onların soyundan geliyor. Bizler gibi hepimiz aynıyız. Hiçbir fark. Sonra zamanla bunlar, bu mezhepler partiler gibi ayrılmış. Başka bir şey yok. Hepimiz Müslümanız. Gerçekten Alevisi de Sünnisi de, Kürt'ü de hepimiz Müslümanız. Hepimiz bir Allah'a, bir peygambere inanıyoruz. Gerçekten Hristiyanlar bile peygamberi var. Onların da namazı var. Gerçekten onlar da tesbih çekiyor. Bütün ırkların namazı var. Onların da başörtüsü var. İsteyen örter, isteyen açık gezer, hiç fark etmez. Açık gezen de Müslüman değil diye bir şey yok. Asla böyle bir şey yok. O bir inanç meselesi. İsteyen örter, isteyen örtmez. Ama bu yapılan hakaret gerçekten, hani ben ne kadar Çiçekçi Leyla'yı desteklemesem de, çünkü bazı yaptığı videolarda gerçekten ben de ona kızıyorum. Tabii ki bir yere gelmek için yapıyor bunları. Onu da biliyorum. Ama bu belayı kendisi çekti başına. Ama Çiçekçi bacım, Leyla bacım, sen de birazcık YouTuber'ları ağzından bırak. Bırak. Bırak bacım ya, bırak. Bunların hakkından gelemezsin. Hani dinsizin hakkından imansız gelir diye bir laf var ya. Haklarından gelemezsin, gelemezsin. Gelemezsin. Karşı taraf yani artık çirkefliği ele almış bu tarafı. Onun için Leyla bacım sen ol. Beni o videomu görüyorsan, izliyorsan, duyuyorsan gerçekten bırak, onlarla uğraşma. Onların hakkından gelemezsin. Onlar zaten çirkefliğin boyutunu almışlar. E, az çok biliyorum ona kimin bunu söylediğini. Gerçekten biliyorum. Bir tane Halişko var. Sanırım odur bunu söyleyen. Sanmıyorum Güllü böyle bir şey söylemez. Güllü ağzına almıyor kimseyi. İyi kötü Güllü'nün videolarını gerçekten izliyorum. Hatçin de izliyorum. Bazen de Hatçık bu kadar da haddini aşmaz sanırım.
Ama bunu tek yapan şu Halişko'dan başkası değil. Onun ağzı gerçekten çok bozuk. Önce o dönüp de kendine baksın gerçekten. Yani Alevilere iftira atacağına, onlar zaten Müslüman. O kendisi herhalde bir Sünni olduğunu savunuyormuş ama kendisi bir Sünni olarak niye gitti o Hristiyan adamla evlendi? Onun hesabını versin kendisi Halişko. Başkalarına iftira atacağına önce sen Halişko git onun hesabını ver. Sen niye gidip de bir Hristiyan evli adamın karısını boşatarak onunla evlendin? Önce onun hesabını ver millete. Sonra sen Alevilere iftira atmaya kalk. O bir iftira zaten. O söylenen kelime zaten bir iftira o. İftira o ezelden biri kuyuya taş atmış, delinin biri kuyuya taş atmış. Hani bin kişi çıkaramamış meselesi. Aynen böyle yani. Bu delinin biri bu iftirayı yapmış gerçekten. Şimdi doğu tarafta çok eskiden bu ülkede çok Hristiyan da varmış. Hristiyan varmış ve o zaman Osmanlı'dan sonra mı? Osmanlı zamanında mı? Yani savaşlarda korkmuşlar kendilerini biz Aleviyiz diye Alevilerin arasına katılmışlar. Kendilerini orada gizlemişler Hristiyanlar. Benim hani internetten şeyden araştırdığım kadarı, duyduğum kadar, bildiğim kadarını söyleyeyim. Katılmış Hristiyanlar. Artık Hristiyanlar da bir sürü. Biliyorsunuz onların da Ortodoks, Katolik, ondan sonra bir sürü var. Yahudisi, çok çok bir sürü yani. Nasıl diyeyim, Hindistan'da Hindular, hepsinin inancı farklı. Farklı. Hangileri katıldığı şeylerin arasına, Alevilerin arasına Alevi izlediler. Onlar da bilmiyorum hangi ırktan katıldılar artık. Yunanlılar var biliyorsunuz. Bulgaristan, Bulgarlar var. Bulgaristan Bulgar'ın eline kaldığına göre Osmanlı'nın toprakları, Yunanistan aynı. O zaman çok da Yunanlı varmış Türkiye'de, bir sürü varmış. Kimisi gitmiş, kimini tabii ki İzmir'de dökmüşler denize ama çoğu da kalmış. Ve bunlar gizlenmişler, biz Aleviyiz demiş. Hristiyanlar gibi yaşayanlar gerçekten onlar Müslüman olan gerçek Aleviler değil. Zaten Aleviler zaten Sünni. Onlar Alevi değil. Şiiler. E, Araştırdığım kadar Şiilerin arasına Hazreti Ali öldüğü zaman onun oğlu Osman kandırıyorlar. Şiilerin arasına katılıyor. Siz diyor bizdensiniz, Alevisiniz. O zaman bir Alevilik çıkıyor ortaya. Gerçekten bir Alevilik yokmuş yani. Gerçekten yokmuş Alevilik. Onlar da Müslüman. Şiiler bunları kandırıp aralarına alınca sonra da hepsini öldürmüşler yani. Benim izlediğim, YouTube'dan takip ettiğim, onları takip ettiğim, indirdiğim, araştırdığım böyle. Peygamberimizin torunlarını filan orada onları bir çölde yakalamışlar onları. 1500 kişi. Orada rehin kalmışlar. Yemek yok, su yok, içecek yok, hiçbir şey yok mesela. Diyorlar ya Yezidiler öldürdü diye. Gerçekten onlar Yezidi değilmiş. Yezidiler değil. Şiiler öldürmüş yani. Onları hepsini orada öldüren Şiiler. Peygamberimizin torunlarını, Hasan Hüseyin'i. İnsancıklar Aşure de oradan geliyor biliyorsunuz. Benim araştırdığım kadarıyla öyle. Yani araştırdım, oradan hepsi çıkıyor. Ben internetten indirip araştırıyorum. Benim gördüğüm bu. Aleviler de Sünni, Alevi diye bir şey yok zaten. O uydurulmuş ve Şiilerin onlara siz Alevisiniz dediği için onlar Alevi olarak kendilerini ilan etmişler. Ama diğerleri gerçekten Hristiyanlar yani Alevilerin içine karışmış. Hristiyanlar da çünkü kolay kolay biz Müslümanlar gibi her şeyi ince düşünmüyorlar. Onların yaşantısı farklı. Onlar farklı yaşıyor. Bizler farklı yaşıyoruz. Öyle gerçekten canlar. Orada iftira atılmış insanlara. Aleviler de bizim vatandaşımız, bizim kardeşlerimiz, hepimiz kardeşiz. Onlar da bizim gibi insan, bizim gibi yaşıyorlar dinini. Hepsi bizim gibi yaşıyorlar, namaz kılıyorlar. Alevilerin çoğu namaz kılıyor, hoca var, hacı var, hepsi var yani. Tabii ki yeni nesil için çoğunlukla biliyorsunuz yapmıyor, oruç bile tutmuyorlar, hiçbirini yerine getirmiyorlar. Yeni nesil böyle. Artık Avrupa'ya özenenler çok fazla. E, hepsini şeyler yani kınayamayız. Hristiyanlıktan Aleviliğe geçen insanlarla bunları karıştıramayız. O Hristiyanlardan Alevi olan kısım gerçekten Tunceli taraflarda var onlar. Ama Müslüman olan Aleviler onlar farklı. İnsanlara iftira atmayın. Bir şeyi araştırmadan, öğrenmeden kalkıp da orada iftira atmayın. İnsanlar çok ayıp.
Çok ayıp bunlar. Ne biçim laf ya? Nasıl dersiniz bunu? Anlamadım yani, böyle bir şey denir mi? Aa, artık bu Halişko da var ya haddini aştı haddini. Artık bu kadar haddini aştı ki anlatamam. Yani birbirlerini yakalasalar, birbirlerini bulsalar gerçekten birbirlerine zarar verecekler. Gerçekten verecekler. Bu kadar terbiyesizlik, bu kadar edepsizlik anlamadım gitti. Çok fazla. Artık şaşırmışlar ne yapacaklar. Yani terbiyesizliği tamamen ele almışlar. Anlamadım gitti. Niye böyle yapıyor? Vallahi çiçekçi bacım Leyla'cığım, sen güllüyü müllüyü bırak şu. Bırak şunları, onları hepsini bırak. Onlarla uğraşma. Onlar çok edepsiz. Onların arkandan gelemez. Sonra böyle seni sinir ederler. Her şeyi söyler. Gerçekten söyler. Artık onlardan korktum ben. Hele o şeyi Halişko denen kadın, onun kadar edepsiz, onun kadar kötü bir kadın. Ben hayatımda ne gördüm, ne duydum. Yani ilk defa şahit oluyorum. Belki vardır ama benim önüme çıkmadı. Bu kadar kötü yani. Benim önüme hiç çıkmadı. Bu kadar edepsiz. Gerçekten çıkmadı. Yani şurada da sosyal medyaya katılalı o kadın. Ben yıllardır YouTube'da videolar izliyorum. Hepsini izliyorum orada. 7-8 yıldır muhakkak hepsini izliyorum ya. Çoğunu, çoğunu. Hangisini söyleyeyim? Hangisini anlatayım? Ama şu katılalı yılbaşından önce katıldı o kadın. Önce yılbaşı civarı. Önce de değil. Valla son Kasım, Aralık, Aralık. Aa, dedikoduyla bilmem neyle artık azınlığı ele aldı. Yani iftiralar, iftiralar. Daha ne kadar iftira atacak anlamadım ben. O yanındaki yabancı adamla da resmi nikah var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ne diyor? Mihail mi diyor? Mikail mi diyor? Ne yaptın diyor. Karısına, karısının adı da neymiş? Neydi aklıma gelmedi. Her neyse. Bir ismini şimdi. Ay özür dilerim. Midem kaynadı. Sonra ne yaptın onu diyor. Karısından ötürü. Attım dedirtiyor. Çat pat Türkçe öğrenmiş adam. Çat pat ne yaptın diyor. Ha ne yaptın diyor. Anla diyor sana. Anlayı ne yaptın diyor. Attım. Vay utanmaz. Sen Alevilere iftira atıyorsun burada. Önce dön de kendine bak ya. Önce dön bir kendine bak, yanındakine bak. Sonra da utanmadan ne diyor?
Günlen diyor içki içiyor diyor. Al sana tepe tepe kullan yanına. Ama kendisi de aynı zaten. Evet. Sabahlara kadar canlı yapıyormuş. Kameranın karşısında bir de sigarayı yakıyormuş. He, şişesi bardağı da yanında. Hem sabaha kadar dedikodu yapıp insanlara iftira atıyormuş. Hem de ondan sonra ben onu atıyorum. Gördüğüm zaman şeyde gerçekten onu engelliyorum. Bazen geliyor YouTube'dan önüme. İftira atıyormuş. Çekip çekip kafayı yemişler. Gerçekten yemişler. Bu kadar yani bu kadar olmaz gerçekten. Anlamadım ya. Bu kadar olmaz. Herkes varken canlı açıyor. Ben canlı açıyorum. 11.30'da kapatıyorum. En çok 12'ye kadar belki sürdürüyorum. Bunlar 2'de 3'te canlı açıyorlarmış gecenin yarısı. Sapıklar gibi ne yapıyorlar gece yarısı? Canlı açıkta onu da anlamış değilim ya. 2'de 3'te. Ha. Kim bunların canlısına kim girer? Gece kuşları, serhoşlar, ayyaşlar, <laughs> bilmem neler. Bunlar girer. Bunların gerçekten bunların canlısını kim izler? Bunlar izler. Başka kimse izlemez ki. Normal insan ne yapar? Yatar. Gerçekten. Yatar. En çok 12'ye kadar oturur. Ondan sonra yatar. Normal vatandaşlar. Gece sabaha kadar ne yapsın bilgisayarın başında? Yani olacak bir şey değil. Ha, evet canlarım, bir yandan da orada yemeğime bakacağım. Yanmasın. Aç dolması pişiyor. Kafanızı şişirdiysem hepinizden özür dilerim. Ama bu konuya ben de çok gerçekten sinirlendim. Ben Çiçekçi Leyla'ya kızdığım halde gerçekten şu diğer kardeşimiz Güllü'ye sürekli takıyor. Onunla uğraşıyor. Onun adına videolar ama en sonunda da kendini halletmişler. Onun adına da üzüldü. Tamam gidin ona video yapın. Onun konuştuklarını, anlattıklarını siz de anlatın ama niye yani niye dinden insanları vuruyorsunuz anlamadım gitti. Yani bu da çok büyük bir yanlış. Gerçekten yanlış. Alevisi, Sünnisi, Kürdü, hepimiz, Çerkezi, Lazlı, Gürcüsü hepimiz kardeşiz. Gerçekten hepimiz din kardeşiyiz. Hepimiz Müslümanız. Hepimiz bir bayrağın altında yaşıyoruz. Bu kadar terbiyesizlik olmaz gerçekten. Hoşça kalın canlar. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun.